Bediüzzaman Hazretleri Hz. Mehdi Aleyhisselam çıktığında kendisinin vefat etmiş olacağını ve Hz. Mehdi Aleyhisselam'ın hayatın geniş dairesinde faaliyet yapacağını şu şekilde söylüyor. Ta ahir zamanda, yani ileride benden sonra hayatın geniş dairesinde, iletişim ve teknolojinin geliştiği devirde dünya çapında asıl sahipleri, yani Mehdi ve şakirtleri, Mehdi ve talebeleri Cenab-ı Hakk'ın izniyle gelir, o daireyi genişletir, o tohumlar sümbüllenir, bizler de kabrimizde seyredip Allah'a şükrederiz. Sikke-i Tasdiki Gaybi, sayfa 138. Ta kelimesi uzaklık ifade eder. Bediüzzaman bu sözle Hz. Mehdi Aleyhisselam'ın çıkışının kendi yaşadığı dönemden sonra, yani ahir zamanda kendisinden daha ileride bir zamanda olduğunu ifade ediyor. Hayatın geniş dairesi, iletişim ve teknolojinin geliştiği devirde dünya çapında bir faaliyeti ifade eder. Bediüzzaman Hazretleri'nin yaşadığı dönemde iletişim teknolojisi geriydi. Mektupla, telgrafla veya sesin daha zor duyulduğu telefonlarla haberleşiliyordu. Matbaalarda kitap basılması neredeyse aylar alıyordu. Bu devirde ise dünyanın dört bir yanında anında görüntülü olarak görüşmek mümkün. Cep bilgisayarları veya görüntülü telefonlarla insanlar avuçlarının içinden adeta dünyayı izliyor. İnternette anında milyonlarca insana ulaşabiliyorlar. Binlerce radyo ve televizyon kanalı var. Hızlı trenler, jetler, hızlı deniz ulaşım araçlarıyla mesafeler müthiş kısalmış durumda. İşte Bediüzzaman hayatın geniş dairesinde derken Hz. Mehdi Aleyhisselam'ın günümüzde böyle bir ortamda faaliyet yapacağını söylüyor. Ve Üstadımız Hz. Mehdi Aleyhisselam'ın faaliyetlerini mezarımdan seyredeceğim diyor. Yani Hz. Mehdi Aleyhisselam geldiğinde ben vefat etmiş olacağım. Benim zamanımda ekilen tohumlar ileride benden sonra Hz. Mehdi Aleyhisselam vesilesiyle sümbüllenecek diyor.